Selamünaleyküm kardeşler. Evet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar e, kafalar oyunumuza devam ediyoruz. Ölmekteyiz, ölümleyiz. Ölümlüyüz çünkü şu kafalardan ha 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 yazısında bıkmaktayız. Evet, daha geçmiyorum, evet. Doğru söylüyorum. Bıkıyoruz, bıkıyoruz artık, bıktık. Ya gelme, git ya. Gel gel buradayım, gel gel. Üf, senden de yıldık ha. Allah'ım ya Rabbim. Buradan gidiyoruz şuradan. Şimdi buradan şuradan şuradan gidelim bir. Şuradan. Hey ben bu iki hile yapabilir miyim? Yapamıyormuşum. Üf. Çok sıkıcı. Sıkıcı değil de sinir bozucu bir şey. Kafa. Kafa ne yapıyorsun? Kafa benim de kafamı karıştırdın Allah'ım yarabbim. Ya tövbe bismillahlar, siz ne yapıyorsunuz? Tövbe bismillah. Ölüyoruz. Ölmekteyiz, başka bir şey yapmıyoruz zaten. Dönüp dolaşıp kafalarını karıştırıp kafaların kafalarını karıştırıyoruz. Kafaların kafalarını karıştırıyoruz. Çünkü öyle bir özelliğimiz var. Ee, maşallah arkamdan hepsi geliyor şu an. Şuradan şuradan geçmezsem öleceğim. Oh. Şimdi şuradan şuradan geçersek, şuradan şuradan dönersek, şunu şuradan. Ya. Gel. Gel buyur. Buradayım. Hı. Gel. Aman bana ne, ben bun, bundan mı korkacağım ya? Sen de git. Ya niye arkamda? Aa, oradan döneceğiz tabii. O kafan ne oldu? Bundan sonra kafam karışıyor benim. Woohoo! Şuradan çıkacağız. <gasps> Yolu buldum arkadaşlar. Evet. Ve geçtik. Huhu. Şimdi arkadan hiç kimse gelmiyor. O kadar mutluyum ki. Geçtiğim için çok mutluyum. Ben anlıyorum. Bakın. Ka bak. Ne oluyor biliyor musun? İçimize çekiyor. Ama merak etmeyin. Checkpoint'imiz var. O yüzden gerek yok. Böyle. Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun be? Allah'ım yarabbim. Burada çatlak olanı seçe seç seçecek miydik? Çatlak olanı seçeceğiz burada da.
Çatı kolunu seçiyoruz. Evet. Alamadım. Hı. yüz on tane oldu ve level altıya geçtik. Evet. Yanlış duymadınız. Level altı. Evet. Devam ediyoruz. Yine aynı müzik, yine aynı şey, yine aa ama bakın, bak bu gerçekten zor. Çünkü yavaşlıyorsun, o kadar hızlanmıyorsun. Şuradan gideceğiz. Ay kapıyı bana da açsana ne olursun ha. Sağ ol. Kafa varmış orada. Kafa selamun aleyküm. Gel gel. Beni takip et gel. Bundan sonrası kardeş, kardeşim zor yani. Allah'ım ya Rabbim ne yapıyorsun? Tövbe tövbe. Tövbe estağfurullah. Tamam, checkpoint'i. Checkpoint'i bize aldığımıza göre sıkıntı yoktur. Ama zor ya. Üf. Gol. Ya siz gol mü oynuyorsunuz Allah'ım ya? What the? Ana gol topları şeyler. Aa! Heh, tamam geçtik. El şükür. Şükür. Şükürler olsun. <gasps> Yanlış yaptım. Aa, oradan değildi. Tamam arkadaşlar. Tamam çözdük. Buradan böyle. Buradan böyle. Woohoo! Bu bölümü de tamamladık. yediye geldik. Sanırım on bölüm var arkadaşlar. yedi bölüm yaptık. Evet. Steak yedi diyor zaten. Aa arkadaşlar Mario. Mario sevenlerimiz var mı? Ben Mario'yu çok severim. Woohoo! Çok eğlenceli. Aa! Allah öldüm. Bravo. Bravo ama iyiydi ya. Kafa. Gel buraya. Bay bay. Evet devam. Hoppa. Neyse tamam geçtik. Nasıl ya? Neden? Neyse. Tövbe station. Git buradan. Seni pislik. Evet.
Ölmemek lazım. Ölürse kötü olur yani. Ama bak işte bu kötü. Anladınız mı? Bu kötü işte. Bu güzel bir şey değil. İşte. Ay git sen de. Seninle uğraşamam. Ben bundan buradan geçerim. Buradan da atlarım. İşte bu kadar. Hayır. Tamam arkadaşlar hemen geçeyim geleyim. Evet arkadaşlar.